Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için BİM Market'e haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Sizlere iyi seyirler. Şöyle emaye kızartma tenceresi gelmiş. Fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe borcam tencere fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Şöyle Paşabahçe'nin altılı pasta tabağı yüz doksan dokuz lira. Altılı bir şekilde fiyatı yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe şöyle ikili kupa bardak fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Benante yedi parça çerez seti iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle yedi parça farklı desenlerde de mevcut. Fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle Paşabahçe dörtlü kaseleri iki yüz altmış dokuz lira fiyatları. Paşabahçe ayaklı servis tabağı diye geçiyor, iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle kahve yanı su bardağı yüz elli dokuz lira. Şöyle kahve yanı su bardağı altılı bir şekilde yüz elli dokuz lira. Şöyle Paşabahçe kase büyük boy yüz kırk dokuz lira. Şöyle desenli meşrubat bardakları kırk beş lira. Şöyle farklı desenlerde de mevcut. Şöyle Paşabahçe büyük boy kase diye geçiyor. Fiyatı doksan dokuz lira. Şöyle kare cam tatlı kasesi diye geçiyor. Fiyatı otuz iki lira. yüz kırk dokuz liraya şöyle kek kalıpları gelmiş. Farklı şekillerde de mevcut. Şöyle fiyatları yüz kırk dokuz lira. Şöyle kapaklı Mehtap marka balık tavası fiyatı üç yüz seksen dokuz lira. Başucu sürahisi diye geçiyor. Fiyatı yüz dokuz lira. Çizgili erzak kabı diye geçiyor. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Şöyle. Orta boy olanı elli dokuz lira. Şöyle bir de küçük boyutta mevcut kırk iki lira. Tek fiyat çelik ürünleri iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle ayarlanabilecek çekmece kaşıklık diye geçiyor. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Paşabahçe altılı kase fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şöyle.
Şöyle dilimleme bıçağı gelmiş. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Espresso fincan seti altılı, fiyatı yüz elli dokuz lira. Borosilikat kupa bardak yüz altmış dokuz lira. Şöyle emaye sosluk iki yüz on dokuz lira fiyatı. Şöyle üçlü emaye saklama kabı dört yüz doksan dokuz lira. Şöyle büyük boy. Şöyle orta boy. Şöyle bir de küçük olan mevcut. Fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Şöyle üçlü su bardakları fiyatları doksan dokuz lira. Paşabahçe'nin altılı çay bardağı iki yüz kırk dokuz lira. Dörtlü kaşık seti yirmi dokuz lira. Şöyle keramika servis tabakları fiyatları yetmiş dokuz lira. Şöyle farklı şekilde de mevcut. yetmiş dokuz lira fiyatları. Şöyle mutfak gereçleri otuz beş lira. Şöyle. Fiyatları otuz beş lira. Kepçe altlıklar yirmi iki lira. Şöyle gri olanı da mevcut. Fiyatları yirmi iki lira. Pipetli matara doksan dokuz lira. Şöyle ikili bir şekilde Paşabahçe'nin çay tabağı diye geçiyor. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şöyle Paşabahçe sürahi yüz otuz dokuz lira. Şöyle çay süzgeç çeşitleri var yetmiş dokuz lira. Şöyle. Şöyle küçük boy saklama kapları derin dondurucu yirmi beş lira. Şöyle. Şöyle kum saati, zeytinlik, turşuluk diye geçiyor. Fiyatı kırk beş lira. Şöyle pipetli mısır kovası diye geçiyor. Fiyatı kırk dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.